Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne var ne yok İdris abi?
Sırada kaç araba var say bakalım.
11 araba abi.
Şoför kardeşlerim, bazı endekler vardır ki atlamayacaksın. Yoksa tekeri gümletirsin. Eli çabuk olan işini çabuk bitirir. Bazı arkadaşların eli çok ağır. Hele Cemal arkadaşın ki daha ağır. <laughs>
Yaksana. Galiba konuştuklarında haklısın.
Sonunda vazgeçeceğini biliyordum.
Peki sen öl*ceğini biliyor muydun?